Bir meslek yalnızca geçim sağlama yolu değildir. Bununla beraber kişinin kendi yeteneğine uygun, sevdiği bir alanda çalışarak hedeflerine ulaşabilmesi için önemli bir araçtır. Beyoğlu Ayşe Ege Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, Okul İdaresi, öğretmen, veli işbirliği ile öğrencilere mesleğin gerektirdiği bilgi becerileri atölye ortamında uygulama olarak kazandırırken aynı zamanda onları milli manevi değerleri ön planda tutan gerçek bir meslek erbabı olarak yetişmesini sağlama gayretindedir.
Belli alanlara ilgisi, yeteneği olduğunu düşünen bütün öğrenciler okulumuzu tercih edebilir. Okulumuz okul başarı puanıyla öğrenci almaktadır. Kendi bölümünüzle ilgili bir ön lisans programı seçtiğinizde ek puan almaktasınız. Peki neden biz? Okulumuz kalabalık bir okul değil ve lise için bu bir avantaj. Öğrencileri birebir tanıma, onlara temas etme şansımız oluyor. Lise yolculuklarında onlara rehberlik edebiliyoruz.
Dünya hızla değişiyor. Bilişim teknolojileri bu değişimin kalbinde yer alıyor. Bilişim teknolojileri bölümüyle robotik kodlama, yapay zeka, tasarım, yazılım geliştirme, programlama dillerini öğrenerek teknolojiye yön verebilirsiniz.
Bilişim teknolojileri sadece bir bölüm değil, hayatınızı değiştirebilecek, sizi geleceğe taşıyacak bir alandır.
Bu alanda edindiğiniz bilgiler ve beceriler dünyada ve Türkiye'de önemli bir iş gücü kaynağı oluşturmanıza olanak tanır.
2017 yılında mezun olduğum okulda öğretmen oldum.
2017 yılında mezun olduğum okula konferans vermeye geldim.
Hoş geldiniz.
Konaklama ve seyahat alanı turizm sektörünün gereksinim duyduğu yetişmiş ara eleman yetiştiren bir bölümdür.
Beyoğlu Türkiye'nin en turistik ilçesidir.
Mezun olunca işim garanti. Mezun olunca otellerde ve seyahat ajantalarında çalışma olanağı.
Dünya çapındaki otellerde iş olanağı.
Dünyanın her yerinde çalışma fırsatı.
Rüya gibi bir sektör.
Etkili bir kariyerin kapıları büro yönetimi ve yönetici asistanlığı alanı ile sizlere açılıyor.
Mezun olur olmaz iş bulma imkanı.
Üst düzey kurumlarda staj yapmak.
Etkili ve hızlı klavye kullanabilmek. İyi derecede mesleki yabancı dil bilmek.
Ofis programlarını en iyi şekilde kullanabilmek.
İleri düzey tasarım programları kullanabilmek.
Tüm bunlar ve daha fazlası büro yönetimi ve yönetici asistanlığı alanında sizleri bekliyor.
Çocuk gelişimi bölümünde okul öncesi eğitim kurumlarında ve özel eğitim kurumlarında staj yapabilirsiniz ve çıktıktan sonra bu kurumlarda yardımcı öğretmen olarak işe başlayabilirsiniz.
Biz çocuk gelişimi bölümünde çocuklarla ilgili eğitim, sağlık ve psikolojik ağırlıklı dersler görüyoruz.
Oyuncaklar, kostümler ve müzik ve drama etkinlikleri uyguluyoruz.
Grafik ve fotoğraf alanı bir mesajı görsel yolla belirli bir hedef kitleye ulaştırabilme gibi yeterliliği kazandıran alandır.
Grafik ve fotoğraf alanından mezun olanlar reklam ajanslarında çalışabilirler.
Grafik ve fotoğraf alanından mezun olanlar kendi fotoğraf stüdyolarını açabilirler.
Yiyecek içecek hizmetleri alanı, mutfak, servis, pastacılık, bar ve hosteslik meslek dallarına ait yeterlilikleri kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretimin yapıldığı alandır.
Teorikte öğrendiğimiz bilgileri atölye ortamında uyguladığımız takdirde daha kalıcı öğrenmeler sağlıyoruz.